Ay. Miray neredesin? Allah. Miray.
Ben, ben yaşlı cadı.
Sen kimsin? Ne yaptın kızıma?
Ele geçirdim.
Miray'ım nerede? Allah'ım bu ne?
Karnımızda.
Ay tipe bak, gelme üstüme. Hay, sen ne istiyorsun bizden? Kızım nerede?
Para.
Para mı istiyorsun?
Evet benim oyuncak.
Ay! Al sana oyuncak vereyim de git.
Bir de para istiyorum ama para verin.
İst- Vermem sana para, ne vereceğim? Kızımı ver bana.
Var yoksa seni de elleri, ele geçiririz.
Ay ele mi geçirdin kızımı yoksa?
Evet.
Vahşi cadı seni, git buradan. Nerede kızım? Kızımı ver bana. Seni gebertirim bunları.
İlk önce para ver.
Yok sana para. Seni gebertirim.
Yoksa seni yerim.
Ay git. Yeme beni. Yeme. Git. Git. Üstüme üstüme geliyor. Ay, ay yiyecek beni.